Şimdi bu çok önemli. Yani sadece Türkiye'nin nasıl operasyon yapacağını e, burada tartışmamak lazım. Yani ne olacak? Hem Y P G nasıl e, reaksiyon gösterecek, hem de e, S D G bu bir bütün olarak ayakta kalabilecek mi? Zira S D G'nin önemli bir kısmını aynı zamanda Arap Araplar oluşturuyor. Dolayısıyla burada Arap aşiretlerin, özellikle güney bölgesindeki Arap aşiretlerin e, ki onların bir kısmı Türkiye'de olduğunu biliyoruz. E, S D G'nin içerisinde Arapların kalmasına ne diyecekler? Türkiye'nin böylesi bir müdahalesi karşısında Araplar da e, Türkiye ile, Türkiye ile karşı karşıya gelecekler mi? Bu sorular son derece önemli. Ben bunun olası olduğu kanaatini taşımıyorum. E, ve S D G'nin çok hızlı bir biçimde e, parçalanma, dağılma gibi bir ihtimali ortaya çıkmıştır bugünden itibaren. Bu ihtimali güçlendirecek şey Türkiye ile özellikle operasyon başladıktan sonra hem Y P G ile arasındaki bu çatışmanın nasıl bir e, seyir içerisinde ilerleyeceği, öte yandan da Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle sahada Türkiye'nin operasyonuna nasıl reaksiyon vereceğiyle ilgili bir durum olacaktır. Ama e, büyük ölçüde bu bağ artık zayıflamıştır. Tabii ki biraz önce yine bu DAEŞ'li militanların e, buradan salınması Türkiye'nin operasyonunu etkiler. Ancak e, yine de bunların Türkiye'ye karşı hangi bölgelerde, Türkiye'nin nereden gireceğini şu anda bilmiyoruz. Aktive edileceği, opere edileceğini e, ne göre değişecektir. Ama her halükarda Türkiye'nin hava üstünlüğü böylesi bir operasyonda muhtemelen sağlanacaktır. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin hava sahasını açıp açmayacağına dair bir takım sorular var şu anda. Özellikle analistler, analistçiler arasında. Böylesi bir durumda Amerika'nın hava sahasını e, kapatması gibi bir durumun artık söz konusu olmayacağını ben e, düşünüyorum. Dolayısıyla da bu Türkiye'ye önemli ölçüde e, hava üstünlüğü de sağlayacaktır. Böylesi bir durumda çok da fazla etkili olmayacaktır. Zaten sınır güvenliğini Türkiye özellikle DAEŞ'li militanların sınıra yönelik böyle bir riski, böyle bir saldırı ihtimali söz konusu olduğunda sınır güvenliği mekanizmasının özellikle fiziki bağlamda çok iyi çalıştığını söyleyebiliriz.
Evet.
Artık bu saatten sonra operasyonun ne zaman başlayacağını ve hangi bölgeden Türk askerlerinin, Türk Silahlı Kuvvetleri ile ÖSÖ'nün gireceğini konuşmamız lazım.
Hı hı.
Tabii ki sorduğunuz soruya istinaden cevaplamak gerekirse çok limitli bir operasyondan bahsetmiyoruz bu saatten sonra.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'nin sadece Tel Abyad bölgesinden Rasulayn arasından girip on on beş kilometre derinliğe inmesi e, sonrasında sağlanan bir stratejik ortaya konmuş değil. Daha büyük bir stratejik hedef ortaya konmuş ve iki e, kademeli, bir taraftan Y P G'yi elimine etmek, e, topraksızlaştırmak, ve daha sonrasında da güvenliği sağlanmış bölgelere mültecilerin yerleştirilmesi için imkanları genişletmek, olanakları arttırmak.
Evet.
Dolayısıyla bu iki stratejik hedefin hayata geçirilebilmesi için ancak geniş kapsamlı bir operasyonun hayata geçirilmesi gerekiyor.
Peki.
Sınırlı bir operasyon ilk başta ortaya çıkabilir. Türkiye'nin özellikle A B D ile devriye gezmiş olduğu son kırk beş günlük e, sahadaki askeri aktiviteler bağlamında daha aşina olduğu, daha bildiği, daha tanıdığı bölgeye yönelik bir operasyon e, başlayacaktır ilk etapta.
Peki.
Burada konsolidasyon sağlandıktan sonra ise muhtemelen operasyon hem doğuya hem batıya hem de güneye doğru bir derinleşme şeklinde ilerleyecektir.
Hı hı.